Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Toilet yetmiş yedi Part ikiyi izleyeceğiz arkadaşlar. Siz de o vakit arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman başlatalım videoyu. Evet, videomuz başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz başladı. Evet, burada kalmıştık. yetmiş yedi Part bire baktım ben. Yani videoyu çektim. Evet, bakalım, evet. Like yaptı. Evet. Ee, arkadaşlar derken Ostur geliyor gördüğünüz gibi ve Ostur'la biz de saldırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki birbiriyle kanka olduğumuz için yani ikimiz saldırıyoruz. Derken dört. Evet, Ostur'un işini bitiriyoruz. Evet, üçünü de birden öldürdüm. Evet arkadaşlar. Nasıl gülüyorlar? Evet, bir şey düşürdü. Lan oradaki daha da orada. Burada burada. Yani anlamadım yani. Evet, burada bir tuvalet geliyor. Oha, dayandırdı lan. Bam, öldü. Lan ölmedi hayatta. Lan Titan kameraman mı geliyor? Ya. Lan Titan yok lan, bu kim lan? Lan upgrade kameramanlar geldi lan. Upgrade kameramanlar geldi. Evet, bu müzik. Neden geliyor? Anam kafasını değişti lan. Evet. Neden bu müzik geliyor? Kötü bir şey mi olacak derken bu ne oğlum? Hepsini yenemez ki. Hepsini yenemez bu. Lan ölüyor. Hayır, ölmedi. Ama hepsi öldü lan. Evet, kim öldürdü? Lan siyah kafalı kameramanlar geri döndü. Kameramanlar ırkı geri dönüyor arkadaşlar. Lan kameramanlar ırkı. Lan bu kim lan? Anam. Lan derken lan Plunger Woman geliyor lan. Plunger Woman geliyor ve bunun işin işinden içinden geçiyor. Ve kafasını da deldi. Evet. Lan ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Evet. Evet, siyah kafalı kameramanlar.
Lan yüzünü görüyoruz lan. Lan diyorum yüzünü görüyoruz oğlum. Bu ne? What? Evet arkadaşlar. Evet. Like verdi. Evet. Ve burada bitti. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı arkadaşlar. Ee, siz de like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. İnşallah on beş bin, ondan sonra yirmi bin oluruz arkadaşlar. Bay bay.